Tamamen kapalı, komutayla yönetilen bir ekonomik dönemi. E bugün zabıtalar gidiyor, marketleri fiyat etiketleri üzerinden ceza kesiyorlar. Vay sen işte fiyatını niye böyle yaptın? Böyle bir şey mi olur ya? Ya bolluk ülkesinde bolluk varsa zaten rekabet vardır. Rekabetle zaten fiyatlar düşer. Kolay mı rekabet içerisinde mal alıp satmak? Hangi market piyasadan daha yüksek mal satacak da tutunacak? Bir ay, iki ay derken gitmez müşteri oraya, ucuz satana gider yani. Ama bunlarda bir şey yok. Bir serbest piyasa anlayışı da yok. Her şeye hükmetme, her şeye kumanda etme, her şeye talimatla yapma. E gidip siz özel sektörün, marketlerin fiyatına talimat verirseniz, e bankaların kredisine talimat verirseniz, e gidip döviz alıp satana korkutursanız o zaman ne olur?
Hocam.
Kayıtlının dışında ayrı bir piyasa oluşur. Tam da kayıt dışını bu sürükler yani. Bu dediğimi kontrol etmek çok kolay yani. Bir döviz bürolarından giderken şöyle bakın, kurlara bakın. Bir de o anda cep telefonunuzdan televizyon ekranındaki ya da piyasa kuruna bakın. Farklı bir kur artık yani. Farklı. Sadece bugünü karartmadılar. Geleceği de kararttılar. Mahvettiler yani.